Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bölümle yine karşınızdayız. Bugün Dream League Soccer'da nasıl logo yapılır onu göstereceğim. Nasıl yapılır Dream League videomda, nasıl forma yapılır videoma bayağı yoğun yani çok acayip gelmedi de beğenme geldi yani bayağı. O yüzden söz vermiştim, 8 beğenmenin üstünde gelirse serinin devamı gelecek. Gördüğünüz gibi Dream FC yazıyor. Burada da klasik formamız var. Şimdi Google'a giriyoruz. Dream League Soccer 2016 logo URL diyoruz yine. Burada çıkıyor önümüze. Ben alacağım her zamanki gibi. Başladığı gibi girdik. Üstüne basılı tutuyoruz. Bakın diğer videomda bunu direkt basılı tutuyorsunuz. Resmin URL'sini kopyala diyoruz. Sonra arkadaşlar buradan Dream League'e gidiyoruz yine. Gidiyoruz. Make Club en sağ en altta import diyor, ona tıklıyoruz. Sonra yine basılı tutuyoruz. Üstte paste URL diyor. Tamam. Şurada record my website yazdı. Done yazıyor. Done. Tamam diyoruz. Ecip yükleniyor ve download complete oldu diyor. Yüklendi diyor. Gördüğünüz gibi Barcelona şeyim işaretim var. Hatta maçta da böyle gözüküyor arkadaşlar. Hatta arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Dur. Dur yap pardon. M Kulüp'te Ronaldo'yu aldım gördüğünüz gibi. Ronaldo'yu da aldım. Ege Toy var, Ronaldo var. Biraz daha para biriktirip eskisi gibi Dream League videolarıma devam edeceğim. Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Daha çok video istiyorsanız aşağıdan like atarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.